Merhaba, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte ikinci videoma hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün şurada gördüğünüz Nulls Brawl'ı nasıl indirilir onu söyleyeceğim. Linki açıklamada yok. Çünkü açıklama yok. Dit. İşte o yüzden açıklama yapacağım ama link bırakmak olmayacak. Asla link bırakmayacağım. Çünkü sizi sevdiğim için halbuki hiç abonem yok. Ama neyse. Sizi sevdiğim için şöyle bir şey olacak. Sizi sevdiğim için yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Link atmayacağım. Çünkü size virüs bulaşmasını istemiyorum. Ama eğer diyeceksiniz ben virüs bulaştıramam, benim işte şu şeyim şöyledir işte, asla virüs kapmaz derseniz tabii bu videodan anlayabilirsiniz. Direkt Google'a girmemiz lazım. Google tarayıcımıza hemen böyle basıyorum. Bu zaten direkt Google ya da Chrome. İkisi de olur. Ben Google'a girdim. Chrome abi benden buradan Nulls Brawl yazıyorsunuz. Chrome'dan çok ama çok mesaj atıyor gördüğünüz gibi. Şunların hepsi Chrome'dan geliyor. Burada oyun indir kulüpten olan Brawl Stars APK indir, Hileli Mod 25.130 oyun indir kulüp full PC ve Android oyunları. Şimdi buna tıklıyoruz. Sayfamız açılıyor. Açıl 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 açıl. Açılınca ben size haber vereceğim. Ha, açıldı abi. Buradan geliyoruz. Nulls Brawl hileli sınırsız altın ve almaz. Yani en üstte geleceksiniz ya, buradan iniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Buradan ikinci olan tıklıyoruz. Browser yükleniyor. Ben de onu bekleyeceğim. Dum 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 ve geldi. Buradan siz bu indire tıklayın. Ben tıklayacağım yine de. Sizi sevdiğim için. Yanlış olmanızı istemiyorum.
İndir tıklıyoruz. Buraya siz indire basın. Ben iptale basacağım. Ne indirdiniz? İndi mi? İndi değil mi? Şimdi indince size dosya yöneticileri ya da dosyalarım olabilir ya da indirilenler olabilir. Ben indirilenler var bende. İndirilenlere tıklıyorum. Sonra burada Nulls Brawl'a tıklıyorum. Sonra buna yükleye basıyoruz. Hep yükleye bas. Ben iptale basıyorum. Ya ben yükleye basıyorum abi. Yüklesin o. Ya da ben bir tane yüklemiştim. Evet. Nulls Brawl'ınız bazı yerlerde açılmayabilir. Onun için ben tablette deniyorum. Tablette olabiliyor. Ben Nulls Brawl'ıma giriyorum. Eski Nulls Brawl'ıma. Gördüğünüz gibi. Giriyorum. Ben bunu eskiden oynuyordum arkadaşlar. Girmem. Önce bağlanıyor. Siz yaşam burada kesilmiş olabilir. Dur. Ha, ben giriyor normalde. Yine ben size haber vereceğim. Yine kapatma hilesi. Evet, gireceğim. 15 19 20 oldu. Sunucuya bağlanıyor. 88. Evet. Evet, gördüğünüz gibi burada Bibi'miz var. Savaşçılara tıkladığımızda bütün kartlar max ama Bibi'nin bir tane yıldız gücü sayı vuruşu. Bibi sayı vuruşu çubuğu dolduğunda %12 daha hızlı hareket eder. İşte bu sayı vuruşunu çıkartamadım. Diğer bakabilirsiniz. Diğer bütün karakterler max. Şöyle harç. Bakmak istiyorsunuz. Sonra bakabilirsiniz. Bütün karakterlerin yıldız görüşleri tamdır.
Yani böyle yükleniyor. İsterseniz bir diğer video arkadaşlar bunun nasıl kupa kastığımı öğretecek bir video. Bir like atarsanız o videoda ne zaman bir like o zaman onun videosu da gelecek. Buradan kutularımızı açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Şimdi şuradan dostluk maçı atalım bir tane birbiriyle. Abi ne zormuş yahu. Birbiriyle. Ya da ben birbiriyle oynamak istemiyorum. Ben kimle oynasam, kimle oynasam. Brock'la oynayacağım. Dördüncü roket seçiyorum. Dördüncü roketi çünkü seviyorum. Oyna diyorum. Başlıyorum. Siz de istediğiniz gibi dostluk maçı da atabilirsiniz. Normal maçta atabilirsiniz. Normal maçın linki aşağıda yok. Çünkü yapmak istemiyorum. Git. Oh. Oh my gosh. Benim gitmem lazım hocam. Ah! Kaç abi. Şöyle gidelim. Burada benim gerçek hesabım 4000 kupa. En büyük hesabımda abi 10.000 kupa. Daha büyük bir hesabım oldu mu bilmiyorum. Gelin. Şuraya girelim. Saklanalım. 6 kişi kaldı. Arkadaşlar bunlar kısa videolar. O yüzden abi sakın demeyin. Arkadaşlar pardon. Çok argo konuşabilirim, özür dilerim. Onun için video yorumunuzu kırmayın. Arkadaşlar hesaplaşma. Bu attıktan sonra video bitecek. Evet. Evet, bitti video. 2 oldum. Bir şey olmaz. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye. Like. Like isterim. Bye bye.